Merhaba şekerler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizinle yine Korkunç Öğretmen oynayacağız arkadaşlar. Bu sefer ne yapacağız? Korkunç Öğretmenin sevgilisini kurt adama dönüştüreceğiz arkadaşlar. Hemen oyunumuza başlayalım. Bakalım neler olacak. Korkunç Öğretmenimiz şok yaşayacak, şok. İnanılmaz bir korku yaşayacak. Şimdi bakalım, hemen oyunumuza başlıyoruz, başlıyoruz, başlıyoruz. Açılıyor şu anda, bakalım arkadaşlar. Evet, geçtik, başlıyoruz. Şimdi Cadılar Bayramı için hazırlık yapıyor bizim korkunç öğretmen. Hemen ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam diyor. Hazırlıklarımı yapayım diyor. Aa, sevgilisi de geldi. Bir de mutsuz mutsuz geldi. Hemen sevgilisine hediye almış. Sevgilisine hediyesini veriyor. Onun için güzel bir kostüm almış. Cadılar Bayramı'nı kutlayalım diyor. Evet, hemen bir gidelim, hemen bir gidelim, bir gidelim. Şu kapımızı bir açalım. Kapımızı açtık. Kapımızı açtık. Hemen öncelikle ikinci, ikinci kattan çıkalım. Şimdi buradan kapıyı açtık. Ne yapacağız biliyor musunuz şekerler? Önce yukarıdan bıçağımızı alacağız. Bıçağımızı almak için önce ruhlar odasından geçmemiz gerekiyor. Geçtik. Evet, bal kabağı odasına girdik. Evet, buradan da geçtik. Oo, kabak hayaletimiz de burada. Hediye paketimiz de burada. Buradalıkta hemen öğrendik yani yerlerini şimdi. Hediye paketlerinin yerini öğrendik. Şimdi buradan maket bıçağımızı alalım. Ondan sonra aşağı kata gidelim. Bakalım neler oluyor. Bakalım. Şimdi ne alacaktık biz aşağı kattan? Arkadaşlar gideceğiz, şeyi alacağız. Hmm, hediye paketini kaplamak için. Hediye paketini kaplamak için orada bir kağıt vardı. Biz o kağıdı almaya gidiyoruz. Ve bu korkunç öğretmeni yakalanmadan gitmemiz lazım. Merdivene hemen çıkalım. Hemen merdivene çıkalım. Evet, merdivene çıkalım. Evet, bakalım. Ay Allah'ım, yakalandım ya. Yakalandım. Cadılar Bayramı Partisi için hazırlan dedi. Biz ne yapacağız? Anam, biz niye zıpladık? Hemen gizlicene üst kattan aşağıya nasıl inilecek onu öğreneceğiz.
What?
Bu sefer yakalanmıştık ama şimdi yakalanmayız inşallah. Bu sefer çok dikkatli bir şekilde gideceğim. Çok dikkatli bir şekilde gideceğim. Yakalanmadan üst kattan bakın bakalım nasıl gidiyorum. Evet, bakalım. Hemen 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 geçelim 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 geçelim. Ruhlar çekilin kenara. Ay, korkunç ruhlar çekilin. Evet, şu balka bak bak bak, o ışığa dönüştü, önümüzü kesiyor bak. Bu ışıklar bizim gitmemize de engel oluyordu. Anam, kötü ruh çekil şuradan, kötü ruh. Hediye paketini evet gördük. Hediye paketini gördük burada, tamam. Şimdi bunun açacağını bulalım. Evet, keskin bıçağımızı da aldık, maket bıçağımızı. Hemen ne yapıyoruz? Öğretmeni yakalanmadan aşağıya inmemiz gerekiyor. Acaba öğretmen şu anda nerede? Ona yakalanmadan bakalım nasıl gidebiliyor muyuz? Aşağıdaki eşyalarımızı alacak mıyız? Bir görelim. Evet, inşallah yakalanmadan... <gasps> Ana, yakalanmayak dedik, yakalandık.
One eternity later.
Üst kata çıkıp bu bölümü geçmek istiyorum.
Okay.
Üst kattan aşağıya ineceğim ve ona yine bir kötü şaka yapacağım. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Üst kata çıktık. Üst kata çıktık. Tamam, buradan gitmiyorsam da şuradan giderim bu sefer de bu yolu deneyeceğim. Tamam ama mutlaka üst kattan benim gidip bu oyunu geçmem gerek. Şimdi hanımefendi bahçede. Cadı hanım, cadı bahçede. O bahçedeyken biz ne yapıyoruz? Hemen gidip bütün planlarımızı yapalım. Eşyalarımızı toplayalım. Ona bir şok yaşatacağız. Şok yaşatacağız. Evet, şu anda mutfakta, ona yakalanmadan gitmem lazım benim. Mutfakta yakalanmadan gitmek istiyorum. Evet, bakalım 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 bakalım. Ne olur beni görmeden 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 kaçabilecek miyim bakayım. Aa, ay gelmeden gitmem lazım. Üst kata çıktı. Üst kata çıktı. Arkadaşlar üst kata çıktı.
Nice.
Şimdi bak biz buradan ne yapmıştık? Buradan ne yapmıştık? Paket almıştık. Şimdi buradan da paketimizi bir alalım. Nerede bu paketimiz? Nerede bu oda? Nerede bu oda? Bakayım. Bakayım bu oda neredeydi? Şeker. Evet bulduk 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 şekerler bulduk. Evet paketimizi de aldık. Şimdi niye alacaktık? Niye alacaktık? Kostüm almamız lazım. Bu kostümü nereden bulacağız peki? Bu kostümü nereden bulacağız? Önce bir salona bir çıkalım. Salona bir çıkalım ve en son odaya bir gidelim. Bakalım kostümümüz orada olabilir. O şimdi yukarıda. Ona yakalanmadan bir an önce gitmem lazım benim buradan. Bakalım, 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 bakalım. Evet burada mıydı? Hayır, burada değil, burada değil. Bakayım. Burada değil miydi ya? Neredeydi bu? Evet, evet gördüm, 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 gördüm. Evet şekerler. Aldık şimdi. Aldık. Mükemmeliz, mükemmeliz. Bütün eksikleri tamamladım. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Üst kata çıkmamız tekrar gerekecek. O aşağı inerken bakalım nereden gidiyor? Aa, cadı üst kata çıkıyor karşıdan, görüyor musunuz? Ya ben çıkacaktım kadın ya. Evet bu cadı bizden önce çıktı şekerler. Bu cadı bizden önce çıktı. Ama biz ne yapacağız? Ona yine de yakalanmamamız gerekiyor. Yakalanmak istemiyorum. Evet o odaya gitmişken ona yakalanmadan bir şöyle yavaşça bir çıkayım. Bir bakayım nerede? O inşallah ona yakalanmam. İnşallah ona yakalanmam. Evet bakalım nerede? Nerede bu? Bakalım arkadaşlar. <gasps> Tehlikeli bir odadayız. Çok tehlikeli bir odadayız. Her an karşımıza çıkabilir bu. Anam bu banyodan kesinlikle karşımıza çıkar. Kesinlikle karşımıza çıkar. Nasıl yapsak?
Bakalım bakalım şuradan. Ay inanamıyorum, bu sefer bu şakayı yapamayacağım mı ben ona acaba? Kesinlikle yapmak istiyorum. Evet, banyodan çıkmış şekerler. Bizim yakalanmadan geçmemiz. Işık yanıyor. Karşıdan gelir mi acaba? Şöyle karşıya hemen bir geçeyim. Hemen geçeyim. Neredeydi bizim bu paketimiz? Neredeydi bu paket ya? Bu paketi bulmamız lazım şimdi bakalım. Bakalım. İnşallah yakalanmadan gideceğiz. Bakalım. Paketi bulmamız lazım. Evet. Paket nerede? Paket, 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 paket. Evet, şu kapıdan geçelim. Mutlaka bulacağız. Evet, geçtik. Ruhlar odasına geldiğimize göre paketimizi de bulabiliriz. Evet. Şimdi şakamızı yapacağız ve kaçacağız. Ona şok yaşatacağız. Şok. Evet, geldik şekerler. Geldik. Ay, öncelikle makas. Aman bıçak. Evet, kestik. Kestik, kestik, kestik. Evet, şimdi hemen kurt adam kostümünü koyduk. Evet. Ay, gelme ne olur gelme. Hemen kapağını kapatıyoruz şekerler. Evet, şimdi hemen paketi de yenileyelim. Evet, paketi de yeniledik ve kaçma zamanı gelsin mi? Kaçma zamanı geldi. Kaçma zamanı geldi. Çekilin önümden balkabakları sizi. Şu pencereden bile kaçsam olur ya. Bakayım şuradan kaçacağım şekerler. Evet, şimdi gelecek ve hayatının şokunu yaşayacak. Biz de gördüğünüz gibi iki türlü de ona şakayı yaptık şekerler. Evet bakalım. İki türlü şakayı yaptık. Ve şimdi ne zamanı? Eğlence zamanı.
Really?
Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Şimdi sevgilisinin odasına gidiyor. Bakalım. Bakalım, bekliyoruz. Aa, arkadaşlar aya bakar mısınız? Kocaman bir ay var evin üstünde de. Aa, her taraf ışıklı. Biz bu korkunç evden kurtulduk. Korkunç şakalar yaptık ve kurtulduk. Evet bakalım, hadi korkunç cadı git bakalım neler olacak. Başına neler gelecek gör bak. Evet, sevgilisi geldi. Paketini açtı ve kurt adam kostümü. Aman, kurt adam kostümünü giydi ve sevgilisi gördü. Aa, dedi ve bayıldı. Evet arkadaşlar, oyunumuz buraya kadardı. Umarım çok eğlenmişsinizdir. Çok eğlenceli bir oyundu. iki üç şekilde oynadım ama çok eğlendim. Umarım siz de çok beğeneceksiniz. Kanalıma abone olmadıysanız hemen abone olup beğen yaparsanız, zili açarsanız çok mutlu olacağım. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.
My milkshake brings all the boys to the yard, and they're like, it's better than yours, damn right. It's better than yours, I can teach you, but I have to charge. My milkshake brings all the boys to the yard, and they're like, it's better than yours, damn right. It's better than yours, I can teach you, but I.